Merhaba arkadaşlar, bu hafta yine DAX'ı bir inceleyelim bakalım ne olmuş, neler olmuş. Her şeyden önemlisi bir düşüş trendinde olduğumuzu biliyoruz. Şurayı şu şekilde çizelim ve bırakalım. Sonrasında neler olmuş bakalım. Önemli destek direnç seviyelerimiz var. Önemli destek direnç seviyelerimizden bir tanesi 12.580 bölgesi. Hemen orayı da işaretleyelim. 580-585 bölgesi önemli bir destek alanımız. Burası aynı zamanda bize düşüş doğrulaması verecek olan bir bölge. Yani buranın altında kalırsa yine düşüş devam edecek ve trend her zaman bizim dostumuz oldu arkadaşlar. 12.380 alanını da işaretleyelim. Açıkça düşüş görülse de burada bir tekrar fiyatın yukarıya gelme durumu oluşabilir şu bölgeye. Burayı da şu şekilde işaretleyelim. Şöyle bir şey bekliyoruz. Hareket. Şimdi aynı zamanda buradaki dirençleri de çizelim şu şekilde. Şu bölgede şöyle kalsın. 13.040 ve 13.000, evet 13.040 ve 13.115 bölgesi yine direnç arkadaşlar. O bölgeyi de görebilirsiniz ama ben çizmek istemedim. Şöyle ana hatlarıyla çizmek daha <clears throat> sağlıklı olacak sanki. <clears throat> Günlük tabloya baktığımızda durum bu arkadaşlar. Ayrıntılı olarak çok söyleyeceğim bir şey yok. Ama yalnız burada şimdi bir düzeltme bekliyoruz. Düzeltmenin akabinde yine satış devam edebilir ya da üzerinde kalırsa 13.450 gibi fiyat bandına tutunursa yükseliş devam edebilir. Ama Almanya'nın gaz durumundan dolayı çok da yukarıya bir hareket beklemiyorum. Anahtar bölgemiz neresi? Anahtar bölgemiz yine 12.595 yani 580-590 fiyat bandı. Bu fiyat bandının altında kalırsa 370 bölgesini takip edin arkadaşlar. 370 bölgesinin altında, yani bu bölgenin kaybında fiyat 12.000 altına gideceğini bilin. 12.000'in altında fiyat 11.700 11.400 bölgesine kadar devam edebilir. Çünkü burada önemli desteklerimiz var. İsterseniz orayı da şöyle bir 700 bölgesini işaretleyelim.
Aynı zamanda 400 bölgesini de işaretleyelim. Bu bölgeye kadar gelme olasılığı var. Bunların haricinde yani çok da söyleyecek bir şey yok. Düzeltmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Eğer düzeltme istediğimiz şekilde gelirse, bir toparlanma durumu olursa fiyatın aşağı gitmesini bekliyoruz. Bu bölgenin birinci, buranın ikinci olduğunu düşünün. 3 daha henüz oluşmadı. 3 oluşursa muhtemelen 12.000 altında oluşacak. Ona da dikkat edersiniz arkadaşlar. 4 saatlik grafiğini incelemiyorum ama yine inceleyecek olsak da yine aynı sonuçlar çıkar. Aradaki fark ne olur? İşte 12.680 alanında bir doğrulama alınabilir. O da 590-580 bölgesine doğru yeni bir güçle düşüş devam edebilir. Başka bu bölgelerde işte konsolidasyon oluşursa eğer bu bölgede fiyat mutlaka yukarıda 13.100 bölgesini en azından deneyecektir diye düşünüyorum. Ama fiyat düşmeye devam edecektir arkadaşlar. Tabi bunun için bir onay, bir kırılma, bunları bekliyoruz. Onay ya da kırılma olmadan işleme girmek çok yanlış. <clears throat> Gün içinde de size bunları hatırlatıyorum. İzleme kanalından da grafiği takip edebilirsiniz. Bu hafta daha farklı bir grafikle yayın yapacağım. Onu da izlersiniz arkadaşlar. Şimdi haftalık açılışa bağlı olarak kapanıştan kalan bir düzeltme devam edebilir. Buna dikkat edin. Yani düzeltme yukarı yönlü bir düzeltme olacak. Buna devam edebilir. Cuma günü yapmak istediği düzeltmeyi pazartesi günü yapmak isteyebilir. Tabi bu durumda neye bakacağız? Düzeltmenin devam etmesi durumunda hedef bölge 830 ile 880 bölgesi olacak. Eski destek, yeni direnç olayı. Bu bölgeye bakın. Bu bölge civarında ne olur? Prensipte bu bölgeden teknik olarak dönmesi gerekir. Fiyatın 13.830-880 bölgesinden 12.880 bölgesinden fiyatın dönmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu bölgeden fiyat dönebilir. Tabi bunun için çok da short pozisyonlar varsa yine bir sıkıştırma durumuyla 13.170'ler gelebilir. Yarın H1'deki şeye bakarız. Analize bakarız. Ona göre yine sabah bir kısaca bir analiz geçerim yine her zamanki gibi. <clears throat> Çok da söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde yani genel olarak bir düzeltme bekliyoruz. Düzeltme sonrası da satış bekliyoruz. Umarım kazançlı bir hafta geçirirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.